Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir fincan kahvenizi alın, rahat bir koltuğa yerleşin. Çünkü biraz farklı bir sohbete dalıyoruz. Siz de hayatı labirent gibi görüyor musunuz? Dönüyorsun, dolanıyorsun ama çıkış nerede bilmiyorsun. Hayal kırıklığı yaşıyoruz hepimiz. Belki içindeki o garip huzursuzlukla mücadele ediyorsun. İşte tam bu noktada sana bir sır vereyim. O labirentin her köşesinde Allah'ın sana çizdiği bir yol var. Bu videoda Kur'an'ın ışığında, hayatın gölgeli yollarında nasıl ilerleyeceğimizi konuşacağız. Klişe sözler yok. Sadece gerçekler, samimi düşünceler ve ilahi bir rehber. Abone olup yorumlarınızı paylaşırsanız daha çok insana faydamız olur. Çünkü bu yolculuk bizim gibi destek arayan, derdimizden anlayan insanlara, insanlarla bir arada daha güzel. Şimdiden teşekkür ederim. Bir an düşünün, sabah kalkıyorsun. Yorgun, bitkin haldesin ve hayata dair hiçbir heyecanın yok. Beynin kaygı üretmeye başladı bile. Bu ses tanıdık mı? Hepimizin başına gelir. Anksiyete, vesvese ya da adına ne derseniz deyin. Bu his sanki bir gölge gibi peşimizde. Ama bu gölgenin bir sırrı var. O seni karanlığa çekmeye çalışsa da ışığı bulman için var. Kur'an'da Allah diyor ki, onu beklemediği yerden rızıklandırır. Kim Allah'a tevekkül ederse o kendisine yeter. Şüphesiz Allah emrini yerine getirendir. Allah her şeye bir ölçü koymuştur. Talak Suresi üçüncü ayet. Bu ayetlerin bir gerçeği içeriyor sevgili dinleyicilerim. Tevekkül sadece tamam Allah halleder demek değil. Hayatın kaosunda kendi çabanı ortaya koyup sonucu Allah'a bırakmak. Yıllarca psikolojik sorunlarla uğraştım. Kendimce bu girdaptan çıkmak için çok yol denedim ve en güçlü argümanları kendimce keşfettim. Öncelikle şunu bilelim. Dertsiz insan yok. Ayağımıza taş hep değecek. Hayat önümüze hep engel çıkaracak. Çünkü hayat önümüze çıkan engeller yumağı. Her engelde yandım, perişan oldum dediğimizde o girdaba dalmış oluyoruz. Ki çıkmak çok zor. Yaşadığım için en iyi bilenlerdenim. Kaygı girdabından çıkmak için birçok formül var ve bunlar gerçekten işe yarıyor. Ama çok zor bir şey var ki o da ilk adımı atmak. O kadar zor ki. Gittiğim psikiyatri doktoru yürüyüşün kaygıyı azalttığını, araştırmalarda ortaya çıktığını söyledi. Antidepresan kadar etkisi varmış. Ben de cevap olarak yürümek istemiyorum dedim. Doktor bana şu soruyu sordu. Hiçbir şey yapmadan bekleyerek bu durumdan kurtulamazsın. Sen düzelmek istiyor musun dedi. Ne demişler? Kader gayrete aşıktır. Bir formül duydum. Bana iyi gelen ve kötü gelen şeyleri yazmak. Ben de yazıyorum. Yazmak dağınık düşünceleri tek bir yere topluyor ve kaygıyı normal görmemize fayda sağlıyor. Mesela her gün Kur'an okuduğumda ben çok iyi hissediyorum. Demek ki bu bana iyi geliyor. Bunu bana iyi gelen tarafa yazıyorum. Zaten kaygının çaresi meşgaledir. Herhangi bir şeyle meşgul olmak. İnanın bunu yaptığınızda bir ferahlık hissedeceksiniz. Ve yaptığınızda mutlu olduğunuz şeyleri yazın. Onları tek bir sayfada görün. Bunu yapınca ne olacak? Aniden bir değişiklik beklemeyin.
Böyle bir mucize yok, sihirli değnek yok. Her şey yavaş yavaş, zamanla. Değişim yavaş olur. Zihnimiz değişecek önce, kalbimiz değişecek. Deneyin. Allah size bir çıkış yolu gösterecek. Belki senin labirentin de böyle. Çıkışı bulmak için önce bir adım atmalısın. Peki o adımı nasıl atacağız? Size Kur'an üzerinden giderek anlatacağım. Hayatın gölgeleriyle başa çıkmak için bir rehberimiz var. Kur'an. Ama bu rehber sadece rafta duran bir kitap değil. O yaşayan bir ses. Bir ayet var ki beni her zaman sarsar. Ey iman edenler! Allah'ı çok zikredin. Ahzab suresi kırk birinci ayeti. Zikir sadece dilde değil, kalpte bir uyanış. Mesela bir deney yapalım. Günde beş dakika sadece elhamdülillah de. Ama bunu söylerken hayatını düşün. Nefes aldığın için, bir bardak su içebildiğin için, birinin sana gülümsediği için bu seni gölgelerden yavaşça çıkarır. Bir başka örnek. Hazreti Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zor anlarda şöyle dua ederdi. Allah'ım beni göz açıp kapayıncaya kadar bile nefsime terk etme. Ebu Davud hadisi. Bu dua neden bu kadar güçlü? Çünkü Allah'tan bizi kendi zayıflıklarımıza teslim etmemesini istiyoruz. Vesvese, anksiyete, o karanlık düşünceler hep nefsimizin zayıf anları. Bu duayı dene, sabah akşam sadece bir hafta dene. Farkı göreceksin. Hayatın en zor yanı bazen Allah'ın planını görememek. Bir kapı kapanır, bir hayal suya düşer. Ama Kur'an bize şunu hatırlatır. Hakkınızda hayırlı olduğu halde bir şeyden hoşlanmamış olabilirsiniz. Sizin için kötü olduğu halde bir şeyden hoşlanmış da olabilirsiniz. Yalnız Allah bilir. Siz bilmezsiniz. Bakara suresi iki yüz on altıncı ayet. Sizde de olmuştur. Dua edip çok istediğiniz bir şey olmamıştır. Ama yıllar sonra iyi ki olmamış demişsinizdir. Çünkü Allah başka bir kapı açtı, daha güzel bir fırsat verdi. Senin hikayen de böyle olabilir. O gerçekleşmeyen hayal belki seni daha büyük bir nimete taşıyacak. Gelip geçici dünya hayatında kader çizgisinde yaşıyoruz. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem bir sözü var. Müminin hali ne güzeldir. Başına gelen her şey onun için hayırlıdır. Müslim hadisi. Bu seni bir an durdurup düşündürmüyor mu? Kötü gibi görünen her şey aslında bir hediye olabilir. Yeter ki Allah'ın planına güven. Şimdi bu videoyu izledikten sonra ne yapacaksın? Bir önerim var. Bugün sadece küçük bir adım at. Mesela bir ayet oku, bir dua öğren ya da sadece birine gülümse. Hayat küçük adımlarla değişir. Allah senin çabanı görüyor. O senin kalbindeki en küçük niyeti de bile biliyor. Bir de şunu unutma, sen Allah'ın yarattığı eşsiz bir varlıksın. Gölgeler seni tanımlamaz. Onlar sadece ışığı bulman için bir işaret. Kur'an-ı Kerim'i aç, bir sayfasını oku. Orada sana özel bir mesaj bulacaksın. Belki bir ayet, belki bir kelime. Ama o senin kalbine dokunacak ve hayatın değişecek. Evet arkadaşlar, Gölgelerdeki ışığı bulmak, Allah'ın planına güvenmek olur. Bu videoda klişe sözlerden uzak durup kalbinize dokunmaya çalıştım. Siz de benzer durumlarla nasıl başa çıkıyorsunuz? Ne tür çözüm yöntemleriniz var? Size iyi gelen şeyleri paylaşırsanız başkalarına da fikir olur. Videoyu sevdiyseniz, abone olup beğenirseniz, bir de yorum yaparsanız çok memnun olurum. Hepinizden Allah razı olsun.